Suriyeli muhalif gruplardan bir kez daha ateşkese uymayacağız açıklaması gelirken Rusya ve Çin liderleri Suriye'ye dış müdahaleye karşı olduklarını yineledi. Bu çıkışlar diplomasi yoluyla siyaset çabalarında dikkatleri Yemen için uygulanan türden rejimin taleplerini gözetecek çözüm formüllerine çeviriyor.
Suriye'de ateşlenen her silahla Kofi Annan'ın ateşkesi yok oluyor. Kendilerini Özgür Suriye Ordusu olarak adlandıran silahlı gruplar dün artık ateşkese uymayacaklarını ilan etti. Haftalardır geliyorum diyen bu adımla şiddetin daha da tırmanıp frenlenemeyecek bir noktaya gelmesi endişeleri büyüyor.
That's why the fear. That's why, I mean, the UK and the United States and the international fear that Syria, unless the Syrian crisis, may go the Lebanon way, Iraq way.
İngiltere, Amerika ve uluslararası toplum işte bu nedenle korkuyor. Bir çözüm bulunamazsa Suriye, Lübnan'ın, Irak'ın yolunu izleyebilir.
For me, as a historian, Syria today reminds me back in 1975, the rioting in the war.
Bir tarihçi olarak bugünün Suriye'si bana 1975'in Lübnan'ını anımsatıyor. Sadece etnik, dini bölünmeler açısından değil.
Not just ethnic, you're talking about kidnappings, assassinations, car bombings, massacres.
Suriye'de bugün bombalı saldırılar, suikastlar, adam kaçırmalar, katliamlar var.
Iraq has and most importantly, the flight of middle classes and professionals.
İçten içe çürüme başladı bile. En önemlisi de orta sınıfın ve profesyonellerin kaçışı.
I remember my family shipped me out of Lebanon during the Civil War.
Savaşın ilk dönemlerinde ailem beni Lübnan'dan göndermişti. Bugün de imkanı olan herkes Suriye'den kaçmaya çalışıyor.
Anyone who can leave Syria today is trying to leave. Go to Beirut, to Tripoli, to Amman, to Istanbul, anywhere you see Syrians are trying to leave Syria.
Beyrut'a, Trablus'a, Amman'a, İstanbul'a gidin. Hepsinde Suriye'den kaçan Suriyelileri bulacaksınız. Bu iyiye işaret değil.
And these are not, I mean, good signs.
Suriye'nin başlıca müttefiki Rusya için gelişmeler, ateşkesin başarısı için muhaliflerin de adım atması gerektiği savlarına bir destek. Dün Avrupalı liderleri ağırlayan Rusya lideri Putin, bugün Şam'ın arkasında duran diğer kilit güç Çin'i ziyaret ediyor. Bazı uzmanlara göre dünya artık Rusya'ya Şam'a baskı baskısı yapamayacağını anladı. Rusya'yı saflarına kazandıracak bir çözüm arıyor. Washington yönetiminin Beşar Esad'ın derhal görevden ayrılması çağrılarını geçiş sağlanması şeklinde yumuşatması da buna bağlanıyor.
Assad's departure does not have to be a precondition, but it should be an outcome.
Esad'ın görevden ayrılması ön koşul olmak zorunda değil, ancak nihai bir sonuç olmalı ki Suriye halkı beklentilerini ifade olanağı bulsun.
So that the people of Syria have a chance to express themselves. In my conversations with Foreign Minister Lavrov, he himself has referred to the Yemen example.
Dışişleri Bakanı Lavrov'la görüşmelerimde bizzat kendisi Yemen örneğinden söz etti.
Yemen'de Cumhurbaşkanı aylar süren şiddet ardından 3 ay önce yetkilerini yardımcısına bırakıp sahneden çekilmişti.
I've been saying for months, since February, the best idea is a Yemen-like solution where Bashar al-Assad and his immediate family are given asylum someplace out of Syria, hopefully in Russia, and a restructured government, perhaps as part of this restructuring the opposition, is put in place, maybe even including the Alawite sect, that is Bashar's sect.
Şubat ayından bu yana tekrarlıyorum. En iyi fikir Beşar Esad ve ailesine Suriye dışında bir yerde, dilerim Rusya'da sığınma hakkı verileceği, muhalefet yeniden yapılandırılırken hükümetin de yeniden yapılandırılacağı Yemen tarzı bir çözüm olur. Belki yönetime Esad'ın mensubu olduğu Aleviler de dahil edilir.
It's a minority sect in the country, but nonetheless, that might be a very saving solution which would help persuade him to To leave.
Azınlıkta olsalar da bu haysiyetlerini koruyacağından Esad'ı ayrılmaya ikna edebilir.
Ancak Beşar Esad'ın buna niyeti var gibi görünmüyor. Esad hafta sonunda meclise ülkede siyasi bir kriz yok, sadece dış mihrakların desteklediği bir komplo var demişti. Dahası Şubat'ta yaşanan devir teslime rağmen aslında Yemen'de de şiddet dinmiş değil. Birleşmiş Milletler yarın Yemen'deki, Perşembe Suriye'deki krizi görüşecek. Kofi Annan burada planının uygulanabilmesi için üyelerden atılacak adımların ciddi şekilde gözden geçirilmesini isteyecek. İşlemeyen planı canlandırma çabaları içinse Rusya ve Çin'in tavrı yine kilit önem taşıyor.